Selam millet, tekrardan ben. Bugün sizlerle beraber pardon, yanlış giriş, yanlış giriş, pardon. Tekrar başlayabilir miyiz? 1 2 4 5 6 7 artık ne bilmiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber komik videolar izleyeceğiz. Arkadaşlar bu bir seri olacak. Ama yani kendi bulduğum videolar değil de daha çok sizin gönderdiğiniz videolar olacak. O yüzden video göndermeyi unutmayın. Altta koyduğum açıklamada veya yorumlarda olan Discord sunucumuza gelip orada komik videolar, komik video serisi mi ne yazmıştım onu hatırlamıyorum. Oraya komik videolarınızı atabilirsiniz. O zaman geçelim, ne yapalım videoya. Şöyle yüzüm var ya, şu ekran yüzünden öyle bir parlıyor ki. Neyse izleyelim o zaman. Bir şey demek istemiyorum. Aslında komik videoları, benim iki tane canım var.
Günleri, ayları, yılları saydım. Bir tek seni sevdim, o karardayım.
Amca ne yapıyorsun?
Sen Leyla, ben Mecnun,
Bir de hiçbir şey olmamış gibi dans etmeye başladı ya. O çok komikti.
Bir şey soracağım. Şimdi at, inek, koyun, üçünün yediği ot, boku farklı. Neden?
<laughs> Ama bu çocuğun bakışı çok komikti ya. Allah aşkına bekle. Geri de saramıyorum ya. Niye saramıyorum ben bunu geri? Neyse. Hızlı ve mübarek 2.
89, 90, 92. Bir kolda durursun. Ah, parmaklarını durursun. Maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin bunu. Ne yapıyorsun he? Aha, aha maşallah maşallah. İlhan dostun görmesin.
Ha?
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağın dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Ha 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 ha.
Dört tarafı kareyle kaplı yer. Deniz.
Bu arada ben şakasına güldüm. Yani gerçekten gülmedim arkadaşlar. Şakasına gülmek yani bu sayılmıyor. O yüzden bir hakkım vardı.
Göl. Bir keçi. Leğen.
Su birikintisi.
Bas.
Oy.
Onun Allah belasını versin abi.
Bu ekran niye gitti ya?
95 aldım, 60'a indirdim. Böyle bir şey var mı? Neymiş, kopya çekmişim.
Çektin mi?
Çektim abi.
Ya Allah aşkına o yüzden puan kırılır mı ya? Ah kafamı vurdum. Neyse. Ne diyor? Oğlum bu?
Bana da inşallah bir şeyler kalır, sonrasında ben de yerim. Çünkü çok acıktım şu an.
Hatta şu adamın bakışı çok komikti, çok komikti, çok komikti.
Çok eğlenceli oldu. Bıraktım da gelin lan.
Abi sen evlisin olmaz.
Lan izin aldım oğlum, izin aldım ya.
Vallahi kaçacağım ya. En sonunda bu evden kaçacağım ya.
Aç gel kanka bize.
Müge Anlı sezon finaline girsin öyle.
Ha ha ha.
Bu telefonu İzmit tramvayında buldum. Telefonun değeri yaklaşık 3000 lira. Amına kodumun oğlu biraz dikkat etsene. Bu anana babana da mı acımıyor?
Sen trip mi atmışsın? Sanki. 10 tane şey söylüyor. 9'u yalan, biri de şüpheli.
O nasıl sürüşler şimdi bir şey çarpsa o kadar gülerim ki. Hiç beklemiyordum bunu var ya.
Efendim, gelecek nesillere bir öneriniz var mı?
Gelmesinler. Gelmesinler, gelmesinler.
Bünyamin seviyor musun? Sesli söyle Bünyamin. Sevmiyorsun değil mi? Al işte sevmiyor.
Urfa sana küsmüş.
Ya Allah Allah niye sürekli küfür var ya? Hiç komik de değil. Ya güldüm videoya bak Allah aşkına ya. Çok alakasız ama güldüm videodan şu an utanıyorum var ya. Çok saçma. Bir de Instagram videoları 2021 oğlum, 2021'deymiş tamam o zaman normal.
Geçmiş olsun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
2021'de biz böyle şeyler gülüyor muyduk acaba ya?
La bak bana deli artistlik yapma. Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Ya kimsin? Ben makina çocuğuydum. Ne bu zorun? Çocuğu.
Doğru ama ya.
Aileye karşı büyü yapılmaz. Sana seker.
Ananı sikeyim. Anne!
Hayır bak o değil de ama gerçekten rekabetçi oyunlarda gerçekten bu bana oluyor. Ben çok yaşıyorum bunu. Yo bekle.
Ulan Berkcan Güven. Senin gibi tişörtümüzde Amerikanya bayrağı taşımıyoruz yeğenim.
Kemal.
Tişörtünde ne yazıyor bir baksana Allah için.
Kemal USA yazıyor. Kemal.
<laughs> Çok güzel dans ediyor.
İyi akşamlar.
Ha bir canım kaldı benim. Bekle güldüm ben daha demin. Bir canım kaldı. Aa!
Buradan yürüdüm sizin de korkmayın diye önünüze geçeceğim. Oradan yürüyeceğim rahat yürü.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica. Ama istersen sen benim kadınım ol, ben senin yanında yürüyeyim. Ne diyorsun?
Ne diyorsun sen?
Ne diyorum ben ya? Alayım ben seni götüreyim bana diyorum yavru. Ne diyorsun?
Ay kimse yok mu ya?
Ben varım ben ya. Ne bağırıyorsun ya? Ben varım alayım ben.
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerime
Hayır hayır sayılmıyor. Hayır hayır sayılmıyor bu. Bir zamanlar sarmıştı bu Türkiye'yi ya. Türkiye değil direkt bütün dünyayı sarmıştı o zaman.
Yüklü miktarda uyuşturucu ele geçirildi.
Yüzyıllardır Kara Fuat denen köpeğin soyunu kurutmak için yaşadım. Bana ne amına koyayım? Ne demek bana ne amına koyayım? Yüzyıllar oldu diyorum.
Elif uçağa
Ama doğru diyor.
Uçağa bakalım mı?
Bu düşündüğüm uçak mı? Eğer düşündüğüm uçaksa çok hiç güzel bir şey değil.
Uçağa bakalım mı? Uçağa diyorum. Voleybol.
Ha tamam normal bir şeymiş tamam. Bir an iki tane kule çarpan uçak sandım da neyse.
Ben çok iyi takip ederim.
E beni tanımadın mı?
Vallahi yüzden çıkaramadım bakayım. Aa Vakıfbank'tan Fatma.
Ne?
Mutluluğun formülü nedir sizce?
Ne mutlu. Ne mutluluğu. Anlamadım ki.
Mutlu olmanın formülü nedir?
Onu benimle karı bilirsin. Sen ne bileceksin ki?
Hayır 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 yapma yapma yapma. Yapma! Aa!
Ne oldu? Bebeğin amı oldu. Ne diyorsun lan? Abi.
Küfür. Bekle, benim kredi kartım nerede? Neyse aman boşver. Bir şey değil mi? Mükemmeldi var ya. Tamam, bu video bitti. Öbür videoya geçiyoruz o zaman. Ya bu Tayfun Yılmaz'ın videosu bir tane. Bu adam videosu gülmem ama çok nostaljik.
Elsa. Ne be? Koronavirüs
Virüs kapsak sen ne? Dışarı çıkıp oynasak. Sonra hasta olup gebersek.
Sonra da hasta olup gebersek. Ne güzel olur. Oraya sıçıyor musun?
Hayır sayılmıyor. Sadece bak. Yaptım, hayır sayılmıyor. Böyle yapmam lazım böyle. Evet, şimdi 3. videodayız. Bu video da komik. Bu video da komik.
Zıplatıyoruz.
Göklerde kartal gibiydi.
Karanın hayatı karardı.
Çocuk çok güzel uçuyor ama ya. Çocuk çok güzel uçuyor. Bak yorumlar değil de çocuğun uçuşuna gülesim geldi.
Karan eti karam oldu.
Bir de çocuğun bacağı kırılmış orada, görüyor musun? Bak şurada. Ters dönmüş bacağı çocuğun.
Karan karaya oturdu.
Bugün
Çok güzel uçtu ya. Çocuk çok tatlı duruyor bu arada. Yüzmece. Lan oha oha çocuk. <laughs> Oha çocuk. Allah'ım. Çocuk Allah'ıyla kavuştu. 2 saniyelik böyle beyaz ışığı gördü bence.
İşte
Şuna baksana.
cennet bu yüzden babaların ayakları altında değil. Uzman komando eğitimi başarılı. Çocuk ölüyordu.
Bu yorum iyiydi. Şimdi öbür. Ya bu ne Allah aşkına ya. Ben bunu izlemesem. Ben bu videoyu izlemeyeceğim. <laughs> Şimdi galiba bir tane adam bir tane adama muz veriyor galiba. Niye video başlamıyor lan? Böyle.
Beğenmedim ben bunu. Niye Ya gidişine bak ya.
Için yapıyorsun çiğ köfteyi? Ya niye yani bak biz böyle mi uğraşacağız seninle?
Oo, çok güzel fırlattı ya. Çok güzel fırlattı ama. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Azıcık kısa oldu benim videolarıma göre biliyorum. Ama zaten o kadar fazla video da bulamadım. Bu kadar yani. Görüşürüz, bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Oo!